Yes, başardım. Yes. Yes. Tamam. Ee, şey yaptım. Subscribe oldum. Subscribe. Euro bunu ekler misin? Hadi hep beraber eksik emotları buluyoruz ve ekliyoruz. Niye sign in diyor? Ha, tamam. Enayi'yi hemen Halloween'e ekliyorum. Jojo emote yok. Neydi o? Jojo emote. Ya çok güzel oldu. Değişiklik iyi gelir chat. Ayaya, ayaya. Chatterino'yu O B S'e dock olarak eklemeyi biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. E, açıkçası biraz işime geliyor böyle ama. Çünkü dock olduğunda daha küçük oluyor ve hoşuma gitmiyor öyle. Sad Jam. Sad Jam diye bir şey mi varmış? Son attıklarım. Subscribe ayaya. Greg var işte. Smoge. Smoge neydi? Aga. Smoeg daha güzelmiş ama aa, bu büyük Smoge. Bundan alalım. Hemen başka Sisyphus lazım. Sisi. Halloween'e eklendi. Hı hı. Pointless. Susi Pusi ne ya? Bir şey diyeceğim, buradan bakalım mı? Yenilerine. Lan attığın link bu. Hipnoz niye gözükmüyor lan? Hipnoz yok mu? <gasps> Nani? Hayır, Halloween olanlar var dostum zaten. Anlamadın sen. Sen anlamadın. Halloween olanlar var. Halloween olanlar ekli. Problem Halloween'i olmayanların öbür tarafa geçirilmesi. Ki yan- yaklaşık beş yüz tane emotçuk ekleyeceğiz chat. Happy var mı Happy? Yok, şunu aç şunu. Happy yok. Burada niye arama tuşu yok? Peki sikerim ha. Ne, Discord'da mı var? Ana. Happy yok.
Hipnoz nereye gitti? Ekleyeceğim hemen. Vaa, çok emot. Çok emot. Hipnoz. Yok. Hip. Niye? Niye yok? Lan. Glizzy Overdrive yoktur kesin. Yuh yoktur. Yuh'u da ekledim. Irokis var. Yarısı yüklenmedi. Var bunlar. Zaten yarısını kullanmıyorsunuz da neyse. Ma. Muh. Band. Kavga. İro sizinle paylaşıyor. İro sizinle geniş geniş paylaşıyor. Gay sex var tabii ki de, olmazsa olmaz. Var. <laughs> Niğde gazozu var tabii ki de. Gözlerim. Hipnoz geldi, hipnoz. Hipnoz geldi. Panik yok, panik yok. Tuğ gitmiş. Tuğları falan bulacağım şimdi, bir dakika. Niye hepsi... Yuh. Bu da güzel. Niye yarısı açılmadı ki? Zurna zamanı lazım. Hippospace lazım. Ee, drama mı? Tabii efendim. Iro Happy. Özürlü daha çok. Otistik. Götten. Tamam, bunlar var. İrolar var. Zero Coke. Yep. Bullets. Yes. Uh. Varmış. Nasıl yani? Ha, ismini değiştireceğim. Tat. <laughs> Tat. Dokuz kat tatı. Linkler atılıyor bir yandan da, linklere bakıyorum. Tu. Pa. Griezmann. Sikibidi siktir et amına koyayım. Ekler. Önemli ekler. Hoplatır. Bu da önemli. Koray Bey önemli. Oğlum taşşak mı önemli. Ay bu çok tatlı ya. Bunu daha çok atar mısınız? Bu çok güzelmiş. Ain't no way. Tamam, onu da atacağım. Ee, öde. Hatta ismini direkt öde yapıyorum.
Bu var. Sıcak. Leblebi. Horror. Unhappy. What the fuck? Bunlar varmış. P T S D. Babacık. Social credit please. Insane cat stare. Ne kadar spesifik emotlar bunlar. Buba Peak. Sedo Dua. Varmış varmış. Eyvallah. Eyvallahsız olmaz chat. Mentos ismini Ventos, pardon Ventos ismini Mentos yapmış. Slay. Slay Queen. Varmış varmış. Kim sordu? Sorduk mu var mı? Sorduk mu? Mind block. La. Niğde'de gazozu var. Niğde gazozu var. Sorduk mu? Yok. Insane yok. Tamam. Belki bir gün yüklenirse. Heh. En baştan gidiyorum chat. Force Dark Page yok. Heh. Buradan istediğiniz ne var? Mod time varmış. Sanırım baştan gidersek az var. Çünkü Gudart'ı da baştan başlamış herhalde. Niğde. Niğde. Nigoz. Niğde gazozu yani. Ya neden açılmıyorsunuz be abi böyle? Recording yok. Ekleyeceğim. Açılmıyorlar chat. Emotlar açılmıyor. Direkt buradan yazarak da bulabilirim. Tatolk. Tatolk. Varmış la Tatolk. Yalan söylemeyin. Kaynak. Kaynak yapayım da herkes yanlışlıkla yazmasın. Oğlum ben mi yaptım? Kaçın kaçın. Mexus. Hipo nazar.
Hırsız Hero. Hırsız Hero nasıl olmaz? Çayiro. <laughs> Çayiro nasıl olmaz? Var. Yok var mı? Var var yok var. Yok yokmuş. Şimdi yok var. <laughs> Moods. La? Eklemedi. Sedovalk. Köylü kızı. Joel. Ula. Gerçek bir shit show'a dönüştü şu anda. Gregory. Yayın şu anda bir shit show. Türkçem. R T W. Yeah, Setkar. Setkar olmazsa olmaz. En sevdiğim emot. Buke. Cat Vomit olarak geçti maalesef. Nyom nyom varmış. Turking en sevdiğim event. Ha var. Saygılar. Aynen. Su, yemek, çay, kahve. Bunlar var. Pepe Step Bro. Varmış. Bu neden gözükmüyor? Better T V mi sıfırladınız? Hayır arkadaşlar. Halloween modlarına geçtik. Ustam. Aa. Oo. Hero çek. Müziklere ses verebilir misin? Ay ne oluyor? Veririm tabii ki. Mamma mia. Oha. yedi yüz yetmiş yedi. Boldge. Kelge. Ben bunu kelge olarak geçirmek istiyorum izninizle. Biraz da yer, yerelleştirelim. Bir yandan.
Tüh seks nedir abi? Okey, hoplatır. Patlatır, zıplatır. Too sex. <laughs> Ey yo. Really mad. Varmış. Recep abi. Insufficient privilege ne demek? Jiggling olmazsa olmaz. Nasıl yani oyna. Hatta ben bunu çıkarıyorum. Alışın artık. Oyna. Böyle böyle yerelleştireceğiz emotları. Happy, happy var. Başka bir şey bulmak lazım buna isim. Çık, çıksana. elli elli nedir? Evet, elli elli. Dur, bu açılmadı. elli elli bulacağız hepsini, dur. Ne güzel emotlarımız varmış kız. Halloween bittiğinde ne olacak? Tek tek çıkaracak mısın? Yok artık. Hayır, öyle bir şey yok. Ee, buradan seçiyorsun. Bu normal her zamanki emotlarımız. Bu Halloween emotlarımız. Bu yılbaşı emotlarımız. Bu benim yerelleştirme projem daha tamamlanmadığı için. Teknoloji gelişti dostum. Merak etme. Happy please yapıyorum bunu. Bende sadece Halloween gözüküyor. Çünkü dostum şu an Halloween seçili. <laughs> İki tanesini birden aktif edemiyorsun, hayır. Linklerin silinmesi çok mu kötü? Linkler silinmeseydi bu kanal kaç kere ban yerdi? Senin haberin var mı? Bunu eklemiş mi? Bu arada linkleri ben görebiliyorum. Siz siz göremiyorsunuz. Filiz çalışmıyor. Eyvah. Şey kapalı kalmış da pardon chat. Beni affeder misiniz? Şey, beni affedebilir misiniz? Bu ne oğlum? Bundan kurtulmamış mıydık biz? Hayır, bunu eklemeyi reddediyorum. Iro very pog. Recording. Ya niye çıkmıyor F beşte şeyde? Kontrol F'de. Bullet. Hayır, bu sin